Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün pazar günü, hayırlı pazarlarınız olsun. Bu kalpte size gelsin, kalbim sizinle, hepinizle. Sizin için yaptım böyle, özel sizin için olsun. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ağustos pazar günü ve Allah'ın izniyle ayın 4'ü 2024. Ve yanlış da bazı desen <laughs> kusuruma bakmayın. Ben bir de şakayı çok seviyorum. Hepinizi seviyorum gerçekten. Ve bunun devamını görmek istiyorsan 20 dakikadır, 18 dakikadır YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsiniz. Arkadaşlar bunu alma verme dengeyi unutmayalım. Takip edin, yorum yapın. Sizi de seviyorum. İki kapınız açık. Dördüncü de pencere önünüzden açılmış. Çok büyük bir kalabalık var. Görüyorsun. Vay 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 vay. Buradan gördüğün kadar 3 kişilik görüşme var. Yüz yüze görüşmeniz gene var. Buradan biri arkanızda duruyor. Sesinizi dinliyor. Kulak misafiri olmuş. Uzun yolculuk var. Bir yere gitmek için istiyorsun. Ama gördüğün kadar bak önünüz kapalı şu an. İleride açılacak. Buradan bir erkektir. Biraz gaddar. Her şey benim benim diyor. Bir iki bana bir sana. Yani bu da olmaz. Yani ortaklık gibi bir durum ama bir sanki bir gaddarlık yapıyor gibi görünüyor. Arkadaşlar buradan biri sizin önünüzde durmuş, sadık bir kişiliğe sahiptir. Bir de sizin derdiniz olmuş bu seferde bu kişiyi görsen ben daha bir şey istemiyorum. Son, sanki son isteğin gibi. Bu kişi Allah izin verirsen gelecek başının ucundan oturacak. Bir bağlantı kuracaksın. Bir telefon görüşmeniz olacak. Bir de bir test alıyorsunuz. Bu test de size iyi gelecek gibi. Yani güzel haberler alacaksınız. Sen bir bayana git, bir bayandır, bir bayana gitmiş. Bir fal bakıyor. Bu fal onu ikna etmemiş. Sarışın bir bayandır. Saçları boyalı ama bir türlü ikna olmamış. Bir erkek öğretmenlik kazanacak gibi görünüyor. 32 yaşlarından biraz burnu hafif açık delikleri, saçları da böyle önü düz gibi görünüyor. Takım elbise giyen biridir.
Ve buradan da biri çok özlemiş, gözlük takan bir erkektir, birbirine sıkı sıkı sarılıyor, özlem çekiyor. Ve bir bayandır şimdi yeni sanki bir tatil yapacak ama kafanı dinliyor, tek başınadır. Bu bayan tektir ama ilişkisi bitmiştir bir erkekler. O erkek de bir eşinden boşanmış kısacası. Bir çocuk var, o kadar üstünüzden titriyorsun ki artık ne yapabileceksin bilmiyorsun. Buradan da bir gözlüklü bir kişiden destek alacaksınız. Biri ailenizin akrabasıdır, çok perişandır ama kimse ne destek veriyor, ne yardımcı oluyor, ne ona bakıyor. Acaba neler oluyor bilmiyor. Yani önemli yardımdır, yardım etmiyorsun, destek vermiyorsun. Nedense böyle bekliyorsun. Acaba neden bu olmadı, neden bu gelmedi, neden şu olmadı gibi sürekli kafanızdan geçiyor. Buradan arkadaşlar size söyleyeyim. Bir düğün var. Bu düğün kına gecesidir. Bu kına gecesi çok böyle iki taraflı da böyle sevinçle yaşıyor. Yani seviniyorlar ve mutluluk yaşıyor. Buradan bir fotoğrafta çekiyorsunuz. Birlikte ailece ve mutlu sahne görünüyor. Buradan biri erkektir. İki erkek de ona baskı yapıyor. Hastanede bir işe girecek bir kişi var. Bu hastane işi yani sanki iki kişi eskiden içindedir. Bu üçüncü kişi onu ezmeye çalışacak. Bu üçüncü kişi yani iki kişidir. Bu üçüncü kişi ezmeye çalışıyor. Bu üçüncü kişi hakkını savunsun bu kimse. D harfi, E harfi, G harfi isminden bir erkektir. Yasu isminden. Biri sanki gülüyor ona sürekli. Yani zulüm, zulüm yapıyor da ona gülüyor. Bu biraz sabır etmesi gerekiyor. Sonra her şeyini açıklar. Zaten bir de bir kişi yaralı gibidir, üzgündür. Bir de bir kişi bir yerden kavgaya katılmış. Bu kavga onu incitmiş. Bir kadındır, biraz kiloludur. Gözler iri, kaşlar ince. Bağırıp çağırıyor. O ile bir erkek birbirine aşırı bağırtılar oluyor. Bir erkek sana bir gül verecek, seni mutlu edecek. Bu erkek sizi seviyor, siz de seviyorsunuz. Gözün yolda onlar sanki aile kabul etmiyor ya da aile istemiyor gibi bir durum.
Bir büyük bir kişidir, sanki sizden hoşlanıyor ama kendini belli etmiyor. Biraz dikkat edin. Komşu, bakkal, deyim, marketçi vesaire olabilir. Ama büyük bir yaştadır. Çünkü yakışmıyor. Siz kızı kadarsınız ama o göz dikmiş size. Bir de iki kişi size yaklaşacak. Bu iki kişi iyi insanlar değil. Bir bayan bir erkektir. Sadece kandırmacı kişilerdir. Buradan yüz yüze görüşeceksiniz gibi bir kişiyle aranızdan bir alıp verme meselesi var. Bir böyle artık araba devridir, araba vereceksin, iştir, evdir. Ama bir kağıt üstüne böyle bir senettir, sepettir gibi bir tartışma gibi bir durum var. Ve bir gelin bir damat, gelinimiz biraz kısa boylu, bir damat da çok uzun boylu birbirinizin yanında. Bir bebeğiniz olacak, bebek çok güzel tombul, dede vefat etmiş ama bu dedenin ismini takacaksın. Erkek bebektir, hem de çok güzel bir bebek. Yani ismi dedesinin ismini takacaksın. Dedesinin ismiyle, yani Allah başlasın, uzun ömür versin kimize. Bir kadın gençtir de ama hastadır. İhtiyacı var doktora. Sanki doktora götürecek eşi. Yaşlı bir bayandır, muhtaçtır. Sanki kimse gözü kapıda değnekle yürüyor. Kimse kapısı açmıyor. Eskiden herkes koşa koşa gidiyordu. Şimdi herkes arkasını döndürmüş gitmiyor. K ile O, P, A, D, Ö bu bayanın ismi, ihtiyacı var. Size evlatlar başvurun, yapın, ilgilenin. Bir erkeğin başından bir şey takmış, bir nargiledir ya da bir şeydir. Böyle bir içiyor, %80 nargile olabilir, nargileye benziyor. Bir de iki yerden sanki böyle için hoplamış ve için böyle bir değişik olmuş. Korkuyorsun, diyorsun öleceğim gibi, kalbini tutuyorsun gibi. Çünkü korku sarmış, ölüm korkusu. Herkes ölümden korkuyor ama nereye kaçarsan kaç, o ölüm gelip bizi bulacak. Ve bir bayan çok güzel, biraz sanki küsmüş, bir erkek arkasına düşmüş, ne kadar çağırıyor cevap vermiyor. Erkek de yakışıklı, bıyıklı biri.
Ve bir gençtir, yalnız tek başına da iki tane düşman önünü kesiyor sanki. Bu kişi kimse biraz dikkat etsin. Sıradan kişiler oluyor, insan tanımadan bir bakıyorsun biri insanın karşına çıkıyor. Ve güzel bir köylü güzeli sanki bir şehire gelecek ve her şeye karışacak. Biraz dikkat etsin bu kişide. Çünkü yeni geliyor iki vade ile ailen Z harfi ve F harfi olan bir kızdır. Bir de birbirinizi sanki bir erkek bir kızı kaçıracak. Bu zamandan kimse kimseyi kaçırmıyor. Çünkü ama kim kimi istesen veriyorlar. Ama bunlar kaçıyor ve ikisi de çok mutlu saatler geçiriyor yolda. Biraz dinlenmesi gerekiyor. Buradan bir erkek işi de yapıyorsun, kadın işi de yapıyorsun. İki kişidir, iki kişi de sanki birbirinin sevgilisini birisi birisinden almış. Ve o kızın aklını doldurmuş, halbuki iyi biri değil de ama aklını doldurmuş, sevgilisini elinden almış bir erkektir. Bir kadındır, bir oğlu var, bir kızı var ve biraz kiloludur. Bütün hayatını bunlara adıyor. Bunlara adamış. Çocuk erkek çocuk daha küçük, kız daha büyük. Ama kız sanki anasını beğenmiyor. Yani kabuğundan çıkmış ama bu kız yani anasına sert davranıyor. Bu ana da onlar için çok üzülüyor. Her şey elinden gelene kadar yapıyor ve ediyor. Bir de bir beyefendidir. Hakkını kimse yedirmez, kimsenin hakkını yemez. Buradan biri ayağı kırılmış ya da ne olmuş gibi, alçıya alınmış gibi görünüyor. Geçmiş olsun kimse gördüğüm kadar. Üç öğrencidir. Sanki üçlerin içinden biri kazanmış. İki kardeşler bir şey kazanmamış, üzgündür. Ve bir bayanın gözü yolda, uykusuz, gözü yolda ne zaman gelecek gibi acaba üzülüyor. Bu sevdiğim kişi gelecek mi, gelmeyecek mi, ne zaman gelecek? Bir de bir erkek rütbeli, biri komutan gibi. Sanki bu kişi bir tanışacaksın öyle bir kişiyle. Bir bayan saçlar kıvırcık, biraz dinleniyor, kafanı dinleniyor, biraz kendine zaman ayırmış gibi görünüyor. Güzel bir bayan ama şansı biraz yok gibi. Bir erkek bıçak almış eline, birisine gidiyor, kızmış aşırı derece, bir hasabi, bir sinirli.
Bir sürpriz, biri size sürpriz yapacak sevdiğin kişi ve şaşkın bir duruma geliyorsun hiç size söylemeden. Ve birisi de sana destek verecek, elini başına koyacak ve senin hiçbir şeyin değil ama seninle ilgilenecek Allah rızası için. Kocaman bir kuşunuz var, müjdeli haber size getirmiş. Çoktandır beklenen bir dosyanız var. Bu dosya haber gelecek. Sonunda geliyor. Böyle 5, 6, 7 kişi bir sanki mafya gibi toplanmış toplantı gibi görünüyor. Bir de bir erkekle bir yolculuk yaparsın. Bu erkekler bir hiç tanımıyorsun. Sanki bir çocuk da elinden bir yakınlık yaşayacaksın. Yani bu kişi sana sahip olacak. Buradan gül yabani evinizden geziyor sanki. Bu gül yabani kara kara karamsarlık ve sıkıntılar ve karmalar üstünüzde olan bir ailede. Bir de bir bayan sanki müzik çalıyor, piyano çalıyor. Bir erkek önündedir, gülüyor sanki. Onunla dalga geçer gibi. O hiç kendini bozmuyor. Ve bir bayanı da gezmeye götürüyorsun. Sanki bir rehberlik yapacak bu kişi size gelip birlikte bir yere götürüp böyle bir şeyler gösteriyorsunuz. Bir tabağınıza bakalım. Tüm sıkıntılar umarım bitecek. Bitiyor. Gidiyor. Sıkıntılar yok. Artık rahatlama var. Karşı karşıya oturuyorsun. 3 kişilik görüşme var. Yüzünüz gülecek. Sıkıntılar döktük. Allah'ın izniyle. Niyet edeni etmeni herkese gelsin söylüyoruz her zaman. Ve biri biraz gaddardır. Bir okulla ilgili bir sorun yaşıyorsun. Yaşlı bir kadındır. Erkeklerden daha cesur, daha iyi, daha dürüsttür. Ve bir beyefendi de sanki çok cimrilik yapan yaşlı, sanki başından bir şey var. Bir de genç kızımız çok tatlı saçlar omuzuna, sanki bütün arkadaşlar alkışlıyor. Çok güzel bir okul yakalamış, yani bir güzel bir okul yakalamış, çiçekli bir elbise üstündedir dizine kadar. Bir erkek bir bayan seviyor sevmiyor, sanki çiçek elindedir. Birlikte bir böyle gezip sanki konuşuyorlar, kendi kendine sohbet ediyor. Bir erkek sanki bir para sayıyor. Bu para saymak arkadaşlarına da dağıtacak, ortaklık gibi bir şeydir. Biri sizin için ağlıyor, çok üzgündür. Buradan iki haber bekliyorsun. Bir de bir kişi bir para elindedir. Ne yapabilirim gibi kafanda. Bir de bir beyefendi çok güçleniyor, gücü var.
Bir kadın çocuğunu üstünden titriyor gibi ve güzel bir bayan, gözler renkli, saçını yapmış bir yere gitmeye hazırlıyor. Buradan gördüğüm kadar. Bir de biri bir haber mahkemeden bekliyor, hala gelmemiş, çıldırmak üzere, neden gelmedi? Aşırı derece. Bir gençtir, şansına küsüyor, şansına ağlıyor, üzülüyor. Biri size bir kırmızı gül veriyor ve bu kırmızı gülü almışsın. Dışarıdan kızan, dışarıdan üzülen, dışarıdan stresini getirip bir kadına açıyorsun, bir kadına öfkeleniyorsun. Bir de bir yalan dolan ortada oynuyor. Bu yalan dolan eden kişiyi artık güvenmiyorsun. Yani bir yalan, iki yalan, üç yalan, yani yalanlara artık karnın tok diyorsun. Ben hiç güvenmem, hiç de inanmam gibi. Bir yere gidiyorsun, siyah çanta elinde, saçını güzel yapmışsın. Bir bayandır gezmeye gidiyor, yüzü gülüyor. Bir de bir basamaklar değil de dört tane basamak önünde de çıkacaksın. Güzel bir şans yakalarsın ve sıkıntıdan kurtuluyorsun. Ve iki erkek arkasından affedersiniz sanki köpek gibi sürüklüyorsun, özür diliyorum. Ve biri önüne senden özür diliyor, biri arkandan. Ama o kadar egon yüksek ki artık ne yapacaksın bilmiyorsun. Bu egon fazla yüksekliği sana zarar getirir. Müşterin olur, olur, beni al, beni iste, ben seni seviyorum, yüz vermiyorsun. Zannedeceksin peşinden artık koşacaklar. Bundan vazgeç ki, çünkü her zaman insanın şansı çalışmaz. Bir şans Rabbim veriyor, iki veriyor, üçüncüden diyor ki istemiyorsun, ha keseceğim. Bunun için de yapın. Bir bayandır, güzel bir kızdır, ağlıyor. Aile toplanmış, onu teselli ediyor. Bir nişanımız olacak. Bir de sanki başlık istemiş bir sürü para. Bu zamandan başlık var mı? Biri var yok elindedir, valisidir. İşe gidiyor. Ama çok güzel sanki bir küp buluyor. Yani bir hazine insan buluyor ya. Böyle bir zenginlik gidecek beklemeden. Bir yakışıklı bir erkek size teklif verecek gibi görünüyor. Siz de çok kendini güzel etmişsin, karşılıklı konuşacaksın. İki erkek de sanki bir kardeşini mutlu etmeye çalışıyor. Abi ile bir tane daha bir küçüğü. Bu küçüğü mutlu etmeye çalışıyor. Sanki hastadır. Onun hayalini gerçekleştirmek istiyor. Bu hasta da iyileşecek. Hem de hiçbir şey de kalmayacak. Hayalini de gerçekleştireceksin. Bir de ateş çıkıyor bir erkeğin başından, resmen ateş çıkıyor arkadaşlar. Sinirden titriyor. Çok sinirli hasabi.
Bu kadar çıktı bugün de. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Beni yalnız bırakmayın ve sizi seviyorum. Buradan oraya kadar kalp, öpücük her şeyi size gönderiyorum. Hepinizi seviyorum. Bütün izleyicilerim kim olursan olsun her zaman her yerden sizi düşünüp sizi seviyorum arkadaşlar.